Merhaba arkadaşlar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Maalesef tabloda vakada ciddi bir artış yaşandı. Üzen haber sayıları da hala yüksek. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki hafta sonu vakalar yetmiş bine kadar düşmüştü. Sizlere de zaten hafta sonu vakaların düştüğünü söylemiştik. Yani hafta içi pazartesi günü muhtemelen yine artacak dedik ve bugün de artışa geçti. dört yüz altmış bir bin beş yüz on üç kişiye bugün itibariyle test yapıldı. seksen beş bin yirmi altı kişiye ise vaka tanısı yani pozitiflik tanısı kondu. iki yüz altmış sekiz kişiden bugün itibariyle üzen haber geldi. Maalesef üzen haber sayıları hala yüksek. Unutmayalım ki bundan önceki üzen haber sayıları yüz yetmişlerdeydi. iki yüzlere çıktığında aslında yüksek olarak gözüküyordu. Şu anda iki yüz altmış sekize çıkmış durumda. Yani daha da yüksek ve bugün doksan dört bin dört yüz iki kişi iyileşti. Bakan Fahrettin Koca yaptığı açıklamada variola virüsünün neden olduğu çiçek hastalığı gibi birçok hastalık aşıyla ortadan kalktı. Başka pek çok bulaşıcı hastalıksa aşılar sayesinde önlenip yayılımları engellenebiliyor. Biz de aşı ve zayıf varyant avantajıyla koronavirüse karşı artık güçlüyüz. Aşılarınızı yaptırın ifadelerini kullandı. Dünkü tabloya baktığımızda dört yüz kırk bin kişiye test yapılmıştı. Bugün dört yüz altmış bir bine yükseldi ve dün yetmiş bin üç yüz vaka varken bugün seksen beş bin yirmi altı vaka var. Dün iki yüz altmış üç kişiden üzerine haber gelirken bugün iki yüz altmış sekize yükseldi. Dün doksan bir bin kişi iyileşirken bugün doksan dört bin kişi iyileşti. Son tablo, son durum bu şekilde. Sizler son tablo hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.